Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yatak odası tasarımımıza devam ediyoruz. İlk iki dersimizde odamızı tamamen yerleşimini yapmıştık. Bir musluğumuz eksikti. Musluğumuzu ekleyeceğiz ve sonra da materyal eklemeye devam edeceğiz. Materyallerini düzeltmeye. Şöyle musluğumuzu da hazırladım ben. Hemen tutup atalım. Şunu close yapalım. Musluğumuzu da şöyle ekleyelim. Şu şekilde. Tabii ki biraz da yukarıya. Evet. Bu şekilde musluğumuzu da eklemiş olduk. Ve gelelim artık tavanımıza. Şöyle bir tavan çizelim. Burada güzel bir havuz yapalım istiyorum. Editable poly yaptım. İçeriye doğru insert yaptım. 80. Bakalım bu nasıl oluyor. Görerek yapalım. Şimdi evet, burada böyle bir problemimiz olur böyle düz havuz yaparsak. Bunun için ne yapacağız? Şunu bir saklayalım. Evet. Şimdi burada geldik line'ımıza. Şuradan şurada core yapalım ki şöyle silinsin. Yumuşak dönüşler olmasın. Ondan sonra geldik bu şekilde birleştirdik. Sonra şunu tutup bu şekilde eşitledikten sonra bir de böyle baktığımızda evet düz. Şimdi bir daha geldik buraya. Buna bir extrude veriyorum. Pardon. Şöyle bir extrude verdim. 20 santim. Kendisi editable poly dedim. Tuttum bu içini ve insert yaptım. Şimdi bunu bir 80 yaptığımızda bu şekilde oluyor. Uygundur. Bir de şu kamera açısından bakalım. Evet, uygundur bence de.
Sonra bunu eksi 10, eksi 20 yapalım. Şunu biraz yukarıya çektik mi tamamdır. Sonra şuraları tutuyorum. Bunları keseceğim. Sıfıra indirdim. 1 santimlik bir pay bıraktım. Sonra bir daha bir extrude yapıyorum. 5 santim, 1 santim. Sonra da bunları tabii ki tutmamız lazım. Şuralardan şunu açarsam, bir de snap'i kapatırsam, buraları tutacağım da tutamıyorum şu an. Bunu o zaman şöyle yapalım. Hiç zorlanmayalım. Direkt şunları sildikten sonra buradan burayı birleştiririm. Bu şekilde tuttum. Ve bunlara extrude veriyorum. Bir 5 santim. 5 az oldu. 8. Evet, 8 idealdir. Bu boşluklara zaten ben ışıklarımı yerleştireceğim. Şimdi burayı kapatmamız lazım. Şöyle yapacağız. Şu şekilde birleştirdim. Ve buraya hemen bir şu küçük yere, daha doğrusu bir line çizdim. Extrude verdim. Bitti gitti. Bu kadar. Ondan önce ama biz ışıklarımızı bir yerleştirelim o arada bir. Işıklarımız da çıksın aradan. Bu şekilde ledlerimizi yerleştiriyoruz.
Pat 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 yerleştirdik ledlerimizi. Hepsi aşağıya bakıyor. Aynı hizadalar. Grup yaptım. LED yazdım. OK dedim. Şunu bir kapatalım. Şunu da bir görünümü değiştirelim. Evet. Şimdi bunlar aşağıya bakıyor. Bunlar aşağıya baksın istemiyorum ben. Bunlar yukarıya baksın istiyorum. Ve geliyorum tam buraya oturtuyorum bunları. Bunlar benim artık ledlerim. Sonra şunu şunu tutup şu beyaza yapıyorum. Ve geçtim içeriye, budur. Ve aynısını şimdi burada bir kutu çiziyorum. Ve buna da beyaz atıyorum. Bitti gitti. O kadar. Ve Ctrl S yapıyorum. Şimdi bu altlıklarımızın çoğu V-Ray'dir, belki Corona'dır. Bunu bilmiyoruz. O yüzden biz kaydolduktan sonra geliyoruz burada Start Convert diyoruz ve sahnemizdeki hepsini Corona'ya çevirdik. Okey. Hepsi Corona'ya döndü. Bekliyoruz dönmesini. Corona'ya döndükten sonra artık yavaş yavaş Compart obje yapacağız. Evet. Tamam. Gördüğünüz gibi hepsi Corona'ya döndü. Bu ışıklarımız da biraz saçmaladı. O yüzden bunları bir düzenleyelim hemen. Bu yatakta open dedim. Geldim bu ışığa. Bir daha open dedim. Işıkları tutana kadar open diyorum. Evet. Şöyle yeterli. Fazla bile de. Şu bize engel olmasın yeter. Gerisini biz render ayarında çözeriz. Okeyiz. Ve şimdi Customize'dan bir kaydolsun tekrardan. Customize'dan şuradaki materyallerimizi tek tek, daha doğru yolunu göstereceğiz. Aldık, geldik buraya. <clears throat> Yatak odası bench. Map dedim. Okey. Bir daha geldim.
Ay, yatak odamız. Dolap dedim, map dedim, aldım. Bir daha geldim. Hepsini tek tek bu şekilde yapacağım. Klozet aldım. Aynı devam ediyorum. Lavabo, map, bir tanesini tıkladım, devam. Yatak odası, masa, text tıkladım, devam. Masaüstü, yatak odası, musluk, bunda bir şey yokmuş. Devam ediyoruz. Perde, text, devam. Masaüstü, yatak odası, yatak, herhangi bir tanesi, okey. Ve gördüğünüz gibi bunların hepsi geldi. <clears throat> Hepsinin yolunu gösterdim. Şimdi ne kaldı sırada? Şöyle bir güneş koyalım buna. Ve güneşimizi ayarlayalım. Şöyle. Ne çok yüksek ne çok alçak yaptık. Evet dedim. 0.03 dedim. Şunu 5 yaptım. Sonra 8'e bastım. Materyale bastım. Güneşimi çektim buraya. Şunu düşürdüm. Şu anlık benim işim tamam. C'ye bastım. Kameraya geçtim ve kaydettim. Bu şekilde bir basalım isterseniz dersi bitirmeden önce. Ama hiçbir şey ayarlamadık burada. Bunu şöyle bir her zamanki gibi ne yapıyoruz? 1920'ye 1080 yapıyoruz. Kilitliyoruz. Sonra da denemek için 750'ye düşürüyoruz. Bunu bir basalım, bir gelsin, bir görelim. Zaten bu şekilde dersimizi bitireceğiz. Bir dahaki derste eksiklerimiz neler, neler yaparsak daha güzel olur. Renklerini değiştiririz, ışıklarını ayarlarız, güneşi ayarlarız. Materyalleri düzenleyeceğiz. Tabii bir görelim önce. Bakalım neler geldi. Şu an fena durmuyor. Tabii ki biraz da değiştirebiliriz. 3-5 bir şey. Biraz kısabiliriz. Light mix'imi ekleyebiliriz. Dışarısı çok parlak. Belki bir gökyüzü ekleyebiliriz. Derken bu şekilde devam ederiz arkadaşlar. Bu dersimizi de burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.